Bir tek İrfan'a kalmaz çıkın. Canını azaltın ama İrfan. Kapışın burada. Dur burada kapışın.
Kapışın kapışın.
Tokmağı da alın.
Yardım. Tokmak bende.
Tokmağı portal çıkın gel. Portalı çıkın tokmağı. Sen devam et, unlock satıyorum sana. Bastım unlock'unu. Bir daha.
Bu videoda Ultima Online'ın bütün detaylarını anlatmayacağım. Oyuna girip her şeyini göstermeyeceğim. Çünkü zaten bunu yapmaya kalkarsam bir video yeterli olmayacak. sekiz on tane uzun uzun video ayarlamak lazım. Oyun çok kapsamlı olduğu için böyle bir şey girişmeyeceğim tabii ki. Bu videoda sadece kabaca oyuna giriş yapıp giriş ekranını, arayüzünü, karakterin nasıl göründüğünü falan göstereceğim az sonra. Fakat o noktaya gelmeden önce Ultima Online'ın ne olduğundan bahsedeceğim, geçmişinden bahsedeceğim. Oyunu şimdi hiç bilmeyen birisi internetten araştırmaya kalktığında veya etrafından öğrenmeye kalktığında zaten tam olarak anlaması uzun sürüyor. Çok kapsamlı olduğu için ve geçmişi çok gerilerde olduğu için oyunun. Ben bu videoda tamamını toparlayıp konuyu net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. O yüzden Ultima Online hakkında her şeyi söylememiş olabilirim. Fakat en kritik ve bilinmesi gereken şeyleri söylemeye çalışacağım. Oyun bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında çıkıyor ilk. O zamanlar adı tabi sadece Ultima. Hatta ilk adı Ultima da değil. Hemen ikinci versiyonda adı Ultima'ya dönüyor ve bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar Ultima bir, Ultima iki, Ultima üç diye giderek yeni versiyonları çıkıyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında online versiyonu çıkıyor ve iki bin yirmi yılında hala online versiyonu oynanıyor. Tabi bu iki bin yirmi yılında oynanan versiyon bin dokuz yüz doksan yedi versiyonun tıpatıp aynısı değil. Çok güncelleme geliyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında oyun ilk çıktığında dünyada çevirmeli bağlantı var. Çevirmeli bağlantıyla oyunu oynamak gerçekten ızdırap. Fakat buna rağmen Amerika'da ünlü oluyor oyun. Zaten oyunun yapımcısı Richard Garriott denen adam Amerika'da o dönem zaten ünlü olan bir adam olduğu için bunun da reklamını kullanarak belli kitlere, kitlelere ulaşıyorlar. Takip eden yıllarda dünyanın geri kalanında da ulaşıyor oyun. Çünkü çevirmeli bağlantı iyice yaygın bir hale geliyor. Zaten belli bir süre sonra ardından da A D S L'ler çıkıyor. Türkiye'nin oyununa buluşmasına geçmeden önce Richard Garriott, yani oyunun yapımcısı hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu Richard Garriott denen adam zaten bin dokuz yüz doksan beşte bu oyunu, bu oyunu yapmaya, yani Ultima'yı online versiyona çevirmeye karar verdiğini açıkladığında insanlar bu adamı zaten takip ediyorlar. Çünkü adam zaten hem zengin, o dönemde zengin, yani bin dokuz yüz doksan beşten önde, önce de zengin ve çılgın projeleri var. Aslında şimdinin Elon Musk'ı gibi bir adam ama O dönem tabii teknoloji bu kadar gelişmediği için insanlar onu o kadar tanımıyorlar. Mega projeleri olan bir adam, işte belli bir araziyi alıp siteler yapmış bir adam. Yaptığı sitelere çok büyük paralar ödenmiş bir adam. Aynı zamanda bu adamın babası astronot. Kendisi de astronot olmamasına rağmen babası uzaya çıktıktan sonra kendisi de çıkıyor. İşte Uluslararası Uzay İstasyonu'nda dokuz gün geçirmiş birisi kendisi. Hatta dünyanın en derinine, okyanusun en derinine dalan bazı ekipler var. Onlara katılıp en derin noktaya da kendisi gitmeye çalışıyor. Fakat bunu başaramıyor. Belli bir noktaya kadar iniyor ama. İnternetten araştırırsanız adam hakkında bayağı bir bilgi var. Bu vatandaş Ultima Online ile ilişkisini kestikten sonra da Shroud of Avatar oyununa baş koyuyor ve aslında o oyun da çok özgün bir oyun. Şu anda mevcut durumu çok kötü olsa da oyunun, yani oyuncu sayısı çok az ama oyun hala aktif ve özgün özellikleri var. Şu anda Shroud of Avatar Steam'de mevcut. Dileyenler bakabilirler. Ultima Online'ın Türkiye ile buluşması bin dokuz yüz doksan yedide oyun çıktıktan belli bir süre sonra Türkiye ile buluşuyor. Fakat Türkiye ile buluşmadan önce şöyle bir durumu var. Türkiye'de çevirmeli bağlantı aktif hale geliyor. Ultima Online'ın Amerika'da bir sunucusu var ve çevirmeli bağlantı zaten yavaş. Buradan çevirmeli bağlantı ile internete bağlandıktan sonra Amerika'daki sunucuya bağlanıp oynamaya kalktığınız zaman inanılmaz bir yavaşlık yaşanıyor ki o dönem zaten her şey raylı, yerli yerinde olmadığı için sıkıntı yaşanıyor bağlantıda. O yüzden insanlar Amerika'daki sunucuda çok oynayamıyorlar. Fakat Ultima Online o kadar çok beğeniliyor ve özümseniyor ki o dönemin yazılımcıları reverse engineering yapıyorlar. Ve bu reverse engineering sayesinde oyunun kod dosyaları terse çevrilmiş oluyor ve emülatörler yazılıyor. Emülatörler de şöyle. Oyunun kendisini bilgisayarınıza indiriyorsunuz fakat sunucu emülatöründe başka bir bilgisayara koyuyorsunuz. O makine sizin sunucu bilgisayarınız oluyor ve o makineye bağlanarak insanlar bu oyunu oynayabiliyorlar. Ve bu emülatörler yazılmaya başlayınca dünya çapında sunucular üremeye başlıyor oyuna ait. Yani Türkiye'den oyun oynamak isteyen bir kişi Amerika'ya bağlanmadan Türkiye'deki bir sunucuda oynayabilir hale geliyor. Fakat Türkiye'de o sırada sunucu yok. İlk girişimi Sanane yapıyor. O dönemler çok ünlü olan Sanane ilk Ultima Online sunucusunu getiriyor. Ve Sanane'nin bir iki yıllık macerasından sonra ortaya Nebula çıkıyor. Nebula da bir Ultima Online sunucusu. Bu, bu iki sunucuyu birçok Ultima Online oyuncusu, eski oyuncular bilirler. Çok e, iyi dostluklar kurulmuştur, çok büyük kavgalar yapılmıştır bu sunucular sayesinde. Bu sunucuların olduğu dönemde internet Türkiye'de hala çok iyi değil ve internet kafelerin de yeni yeni çoğaldığı bir dönem. Sunucuların maksimum iki yüz kişilik kapasitesi var ve aynı anda binlerce insan bağlanmaya çalışıyor. O yüzden bağlanmak için bile çok sıra beklemeniz gerekiyor. Yani ben altı saat sadece bağlanmayı deneyip bağlanamadan pes ettiğimi falan hatırlıyorum Nebula sunucusuna.
O dönem Ultima Online'ın Amerika'daki veya başka ülkelerdeki versiyonlarıyla Türkiye'deki versiyonları arasında ufak tefek farklılıklar oluşmaya başlıyor. Çünkü emülatörlerle sunucu açmanın yanı sıra oyunu ufak ufak modifiye etmenin imkanları da olmaya başlıyor ve yabancı bir scripter'ın, yani yazılımcının yazdığı bir script'i Türkiye'deki sunucular alıp yerleştirmeye karar veriyorlar. Ben Sanane'de oynamadığım için bu sistemin olup olmadığını bilmiyorum ama Nebula'da bu sistem var. Özellikle büyücülük sistemini değiştirdikten sonra oyunun aksiyon safhası çok iyi bir noktaya geliyor. Yani günümüz oyunlarına aksiyonlarında bile olmayan, hala top nokta olan, top noktada olan bir combat sistemi oturuyor oyuna. Ultima Online'ı bu combat sistemi ve zaten hali hazırdaki özgürlük hissi ve çok geniş kapasiteli olması oyunu çok çok ünlü bir sandbox haline getiriyor ve Ultima Online'ı o dönem oynayan insanlar bu oyuna cidden bağlanıyorlar ve birçok insan hala başka oyunları oynayamıyor. Özellikle Ultima Online'ın aksiyonu sırasındaki verdiği adrenalin o oyundan sonraki neredeyse hiçbir oyunda henüz yakalanamamış gibi bir durumda. Günümüz oyunlarında bazı full loot olan oyunlarda insanlar bu, bu adrenalini yaşadıklarını söylüyorlar ama hala Ultima Online'ın seviyesine ulaşmış değil. Ultima Online'ın şu anda hali hazırda Türkiye'de oynayabileceğimiz sunucuları var iki bin yirmi yılında. U O List diye bir web sitemiz var. Bu web sitesine girdiğiniz zaman bu Türk yapımı bir web sitesi ve burada zaten bayrakları görüyorsunuz. Türk sunucularının istatistikleri yazıyor. Türkiye'deki bütün sunucular bunlar değil tabii. Başka sunucular da mevcut. Bunu Google'dan araştırabilirsiniz. Ultima Online Türk sunucuları diye çıkabilir sunucular ve bakabilirsiniz hangisinde oynamak istiyorsunuz. Ultima Online'ın şöyle bir özelliği var. Sunucular kendi emülatörlerini kullandıkları için ve modifiye yapabildikleri için aslında oyunun her sunucuda özellikleri birbirinden farklı. Yani X bir sunucuya girdiğiniz zaman oynadığınız Ultima Online farklı, Y bir sunucuya girdiğiniz zaman oynadığınız Ultima Online farklı. Hatta Ultima Online emülatör kullandığı için ve bu emülatörlere bağlanmak için ufak tefek yazılım farklılıkları gerektiği için oyunlara bağlanma sistemleriniz de farklı ve oynadığınız her sunucuya ait de bir hesabınız olması gerekiyor. Kullanıcı adı şifreden bahsediyorum. Buradaki listeden istediğiniz herhangi bir sunucuyu tıkladığınızda, mesela ben buradan Piramit'e tıkladığım zaman Piramit'in web sitesi açılıyor. Piramit'in web sitesindeki menüyü kullanarak oyuna nasıl bağlanacağınızı, dosyalara tıklıyorum buradan. Gördüğünüz gibi burada dosyalar var ve altında da nasıl bağlanırım diye bir açıklama var. Nasıl bağlanacağınızı ve nasıl oynayacağınızı buradan öğrenebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra sitedeki her şeyi okumanız lazım. Gördüğünüz gibi burada bir rehber var bu sitede. Mesela sistemler, eşyalar, skill class, evler, binekler diyor. Mesela ben buradan sistemleri tıkladığım zaman Gelen sayfada gördüğünüz gibi derya gibi sistem var. Bunların her birine girdiğinizde bunların detaylı açıklamalarını, açıklamalarını bulabilirsiniz. Ultima Online'ı Piramit Ultima Online sunucusunda oynamak istiyorsanız dosyalardan oyunu indirip hesabınızı açtıktan sonra, tabi söylediğim gibi buradaki her şeyi okumanızı tavsiye ediyorum. Ve bu bütün sistemleri içinde bulunduran bir sunucuda oynarken ayrıca bu sistemlerin dışında Ultima Online'ın kendi özünde olan sistemler de var, onlar da aktif. Yani oyun gerçekten çok kompleks ve aslında bu kadar kompleksliğe rağmen oyunu çok güzel kılan şey combat sistemi. Bu kadar sistemin sonunda konu hep dönüp dolaşıp kişiler arası kombata dönüyor ve ticarete dönüyor. Combat sistemini ve ticaretini iyi oturtmuş bir sunucu gerçekten tadından yenmez bir sunucu oluyor. Ben sadece şimdi piramidi gösterdim. Bu U O List web sitesinde gördüğünüz gibi başka sunucular da var. Buradan istediğiniz tıklayabilirsiniz. Mesela buradan R E S P V P diyor. Tıklayıp R E S P V P'nin web sitesine girdiğiniz zaman burada da bir menü var ve buradaki şeyleri de okuyarak bu sunucuda da oynayabilirsiniz. Ama söylediğim gibi herhangi bir sunucuda oynamayı düşünüyorsanız o sunucunun web sitesine girip her şeyi mutlaka okuyun. Çünkü gözden kaçırdığınız şeyler oyuna bağlanmanızda problem yaratabilir veya bağlandıktan sonra oynamanızda problem yaratabilir veya tam verim alamayabilirsiniz. Tabi sadece Türk sunucular yok. Google'a girip Ultima Online Servers derseniz yabancı sunucular da çıktığını göreceksiniz. Dünya kadar sunucu var. Hala yeni sunucular açılıyor veya kapanıyorlar. Türkiye'de çok büyük bir problem var. Sunucular açılıp kapanıyorlar. Bir sunucuda oynuyorsunuz, bir yere kadar geliyorsunuz, pat diye kapanabiliyor. Bu yıllardır Türkiye'deki Ultima Online'ı öldüren en önemli kriterdi. Fakat çok uzun zamandır kapanmamış sunucular da var. Bu sunucularda da bazı problemler yaşandı. Bug'lar oldu veya sunucular kendi içlerinde wipe attılar. Yani her şey sıfırlandı falan. Ama hala ayakta duruyorlar. Mesela bu liste bakarsanız burada Nebula var. Nebula az önce söylediğim gibi iki bin ikilerden iki bin üçlerden beri aktif. Tam yılından emin değilim. iki bin altıda olabilir. Çok önemli değil. Bu yabancı sunuculardan da birin, herhangi birinde oynayabilirsiniz. Fakat ben e, şunu tavsiye ediyorum ki Ultima Online'ı gerçekten damardan Ultima Online'ın zevkini almak istiyorsanız e, Türklerle oynamanızı ve Türk sunucuda oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Türk sunucular gerçekten hani e, olayı tam damardan yaşıyorlar. Yabancı bir sunucuda oynarken yeni nesil bir M M O R P G oynuyormuşsunuz gibi oluyor özellikleri oyunun. Çok fazla e, ben keyif almıyorum. Siz istiyorsanız yine girip deneyebilirsiniz. Mesela ben burada U O Portal diye bir web sitesi var. Burada da sunucular listesi var. Buradan herhangi birini tıklayıp onu da web sitesine girdiğiniz zaman mesela giriyorum, U O Evaluation diyor. Burada Connect butonuna bastığım zaman Evet. How to connect to U O Evolution Shard diyor. Burada açıklamaları var, video var, açıklamaları var, video var. Bakın, sadece oyuna bağlanmak için okumanız gereken ve izlemeniz gereken şey neredeyse burada bir saatlik bir doküman var. Bu kadar kompleks olabiliyor bazı sunucularda. Mesela burada da bir U O R P G nokta net, bu da bir Ultima Online sunucusu. Burada How to Start'ın altında gördüğünüz gibi yedi, altı yedi tane e, sekme var. Bunları açıp bunları okumanız gerekiyor. Türk sunuculara girmek e, birazcık daha kolay yabancı sunuculara, sunuculara nazaran. Yabancı sunucular gerçekten olayı böyle çok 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 abartı bütün detaylarına kadar girip e, modifiye etmişler. Oldukça zorlu. Şimdi oyunun arayüzüne girip göstermek istiyorum. Herhangi bir sunucuya girdiğiniz zaman aşağı yukarı karşınıza çıkacak ilk görüntü böyle oluyor. Söylediğim gibi her sunucunun kendine has özelliği olduğu için bazı sunuculara girdiğinizde karşına, karşınıza çıkacak görüntü bu olmayabilir. Yani burada da olmayabilir karakteriniz veya renkler farklı olabilir, bulunduğunuz ortam farklı olabilir ama oyunun aşağı yukarı görüntüsü bu. Çoğu sunucuda da genelde bu şehrin bu bölgesinde başlıyorsunuz ve karşınızda menüler oluyor. O sunucunun özelliklerini anlatan veya girişte neler yapmanız gerektiğini söyleyen menüler oluyor. Bunun dışında oyun sade bir şekilde budur. Sol üst tarafta gördüğünüz gibi Map, Paper Doll, Inventory, Journal, Chat var. Bunlara bastığınız zaman şuradaki şeyler açılıyor. Ve burada işte Health, Mana, Stamina özelliklerinizi gösteren bir pencere var. Bunu çift tıkladığınız zaman daha detaylı bir şekilde her şeyi gösteren bir pencereniz var. Fareyle üzerine geldiğiniz zaman neyin ne olduğunu yazıyor yanında bir pop-up açılarak. Ultima Online'ın menülerinde neyi sağ tıklarsanız o kapanır. Ve bu karakterin canını ben buradan kendi karakterinizden tutup çekebiliyorsunuz. Buradan çekiyorum veya işte buradan da getirebilirsiniz. Buradaki butondan da getirebilirsiniz. Onun dışında burada bir haritamız var. Nerede olduğumuzu gösteriyor. Burada bir paper doll'umuz var. Bunun adı paper doll. Burada da bir inventory'miz var. Burada da eşyalarımız var. Bildiğiniz çanta. Karakterin üzerindeki eşyaları sürükleyerek giyebiliyoruz veya çantaya geri indirebiliyoruz. Hatta bunu çift tıklayarak da yapabiliyoruz. Onun dışında şuradaki menünün içerisinde yatıyor her şey. Oyun tamamen şu menüye bağlı. Options'a girdiğiniz zaman zaten klasik bir oyunun options'ı gibi birçok şey var burada da. Daha e, kompleks tabii ki. Help'e bastığınız zaman genelde hangi sunucuda oynuyorsanız o sunucunun özelliklerini belirleyen şey genelde help menüsü oluyor. Orada belli başlı bilgiler oluyor sunucuyu anlayabileceğiniz. Web sitesini tamamen okumasanız bile genel olarak Ultima Online'ı biliyorsanız help menüsündeki şeylerle oyunu sürdürebilirsiniz. Ve gerekirse bir problem görürseniz buradaki help menüsündeki butonlardan sunucudaki yöneticileri çağırıp, çağırıp konuşabilirsiniz onlarla da. Onun dışında burada gördüğünüz gibi işte yetenekler, guild, peace, war, aksiyon moduna geçmek veya tekrar peace moduna geçmek.
Özellikler burada. Ultima Online asıl Ultima Online yapan şey ilk çıktığından bu yana skills penceresi, yani yetenekler. Burada gördüğünüz gibi şuradaki sekmelerde Bard, Thieving, Wilderness, Magic, Trade Skills, Combat, Miscellaneous diye yeteneklerin sekmeleri var. Ve ben bunları açtığım zaman gördüğünüz gibi aşağıya kadar derya gibi yetenekler var burada. Buradaki yeteneklerin her biri oyunda kullandıkça artan ve Ultima Online'ı Ultima Online yapan şey aslında buradaki yetenekler. Burada mesela Mace Fighting diye bir yetenek var. Mace Fighting'den bahsetmeyeyim. Swordsmanship diye bir yetenek var. Swordsmanship kılıç kullanma yeteneği. Gördüğünüz gibi benim kılıç kullanma yeteneğim şu anda otuz. Ve karakterimin üzerinde elinde de bir tane kılıç var. Bu kılıçla gidip ne kadar çok yaratığa vurursam, ne kadar çok antrenman yaparsam bu yetenek o kadar fazla artıyor. Arttıkça daha iyi kılıçları kullanabilir hale geliyorum ve isabet oranım artıyor. Yeteneklerin artma mantığı ve kullanım mantığı temel olarak böyle. Fakat her yetenek birbirinden farklı özelliklere sahip. Mesela healing diye bir yetenek var. Heal etme, can verme. Çantamda bandaj var. Bu bandajları çift tıklayıp yaralı bir kişiye tıkladığım zaman veya kendime tıkladığım zaman yaralıyken kendimi tedavi ediyorum veya başkasını tedavi ediyorum. Bu yeteneğimiz de tedavi ettikçe artıyor. Söylediğim gibi oyunun birçok farklı farklı şeyleri var. Mesela burada Arms Lore diye bir yetenek var. Yanında da bir buton var. Gördüğünüz gibi bazı yeteneklerde buton yok. Mesela Swordsmanship'te bir buton yok. Çünkü kılıcı kullandıkça artıyor zaten. Arms Lore'un yanındaki butona bastığımız zaman Arms Lore silah bilgisi oluyor. Herhangi bir silaha bastığım zaman çok kısa bir süre sonra sol altta o silah hakkında karakterin anlayabildiği bilgiler yazıyor silahın özellikleriyle ilgili. Ve bu Arms Lore yeteneği benim şu anda sıfır dört olduğu için silahtan çok da anlamıyor aslında benim yeteneğim, benim karakterim. Bunu defalarca yapa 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 arttırdıktan sonra karakterin Arms Lore yeteneğini yetmişlere seksene getirdiğim zaman, tıkladığım zaman o silah hakkında daha net bilgi veriyor. Oyunun yetenek mantığı bu. Şimdi, e, farklı farklı yeteneklerin hepsini anlatmayacağım. Çünkü her yeteneğin kendine has özelliği var ve farklı bir şekilde kullanılıyor. Bu oyunu zaten çok kompleks bir hale getiriyor. Bunun yanı sıra bu yeteneklerin birçoğu oyundaki dinamik şeylerle bağlantılı olduğu için oyun daha da kompleks bir hale geliyor ve oyunun haritası da çok çok geniş olduğu için çok daha kompleks bir hale geliyor. Tabii siz bütün bu macerayı yaşarken rakiplerinizle karşılaştığınız zaman kombata girdiğinizde oyun çok çok eğlenceli ve adrenalin bir haline geliyor. Ben Ultima Online'ın ekranlarından bahsedeceğim, oyunun kendisinden bahsedeceklerim bu kadar. Söylediğim gibi videonun başında çok detaylı girip oyunun bütün özelliklerini anlatmak istemiyorum. Çünkü saatler sürecek bir iş. Hatta belki günler sürebilir yani.
Oyunun mevcut durumu, sunucularımız var. Oynayabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Yabancı veya Türk sunucuları deneyebilirsiniz. Fakat ben şunu tavsiye ediyorum. Eğer oyunu denemek istiyorsanız deneyeceğiniz bilgisayarda her türlü güvenlik önlemi olsun. Ee, oyun, yani şöyle söyleyeyim. Oyuna bağlanırken kullandığınız yazılımların içerisinde çok fazla modifiye edilmiş ve kişilerin yazdığı ufak ufak scriptler var. Eğer Windows'unuz en güncel halinde değilse, bilgisayarınız güvenli değilse, bu virüs korumasından bahsetmiyorum. Bilgi alışverişini engelleyen ve kontrol eden Windows Update'ler bile yeterli bunun için. Değilse Ultima Online'ın bütün böyle bir sürü dosyalarını indirip indirip bilgisayarınıza kurmanız birazcık riskli olabilir. Çünkü içerisine herhangi bir şey yerleştirilebiliyor bu Ultima Online'ın dosyalarının içerisine. O yüzden güvenilir yerlerden oynamak gerekiyor oyunu oynayacaksanız da. Oyunun mevcut M M O'larla kıyaslamasını yapmaya kalkarsak, benim şahsi fikrim henüz Ultima Online'ın kategorisinde Ultima Online'la yarışabilecek bir M M O olmadı maalesef. Yıllardır biz hani onun yerisin, yerine gelebilecek bir oyun aradık. Fakat bulamadık. Bu YouTube kanalının geçmiş videolarına bakarsanız Legends of Aria oyununun bu noktaya gelebileceğini tahmin ederek ve ümit ederek Legends of Aria'nın bir yıl peşinden koştuk ama o başarısız kaldı. Yani şu anda Ultima Online'a girip oynasak Legends of Aria'dan çok daha iyi. Şu anda Ultima Online'ın yeni oyuncu alamamasının sebebi çok karışık olması, grafiklerinin birazcık eski olması, kompleks olması. O yüzden çok yeni oyuncu alamıyor. Gerçi Legends of Aria da artık çok yeni oyuncu alamıyor. Fakat e, önceki videolardan birinde Albion Online'ı inceledik. Şu anda Albion Online'ın çok fazla oyuncusu var ve sistemsel olarak Ultima Online'dan önde. Yani sadece sistemsel olarak. Fakat özgürlük, sandbox, orijinallik bu tip konularda hala Ultima Online önde. Ben oyunu tavsiye ediyorum. Denenebilir, oynanabilir. Türkiye'de de Nebula sunucusuna, Nebula, Piramit bu iki sunucuya gözü kapalı girebilirsiniz. Oyunu deneyebilirsiniz. Zevk almazsanız oynamazsınız. Durum bu. Oyunun geleceği hakkında söyleyeceğim şey de şu. Oyun bin dokuz yüz doksan yedide çıktıktan sonra ve Reverse Engineering, Engineering ve sunucular maceralarından sonra E A Games'in tamamen eline düşmüş durumda. E A Games Origin üzerinden, Origin diye bir uygulaması var E A Games'in. Onu kurduğunuz zaman bu Amerika'da açılan sunucu hala açık. Yani bin dokuz yüz doksan yedide açılan sunucu hala açık ve o sunucuda mesela iki bin dört yılında yapılan bir etkinlikte verilen bir at iki bin dört model at olarak hala oyunda mevcut ve onun böyle değeri falan var. Gerçekten inanılmaz bir şey. Düşünün yani yirmi yıldan fazladır açık olan bir sunucu var. Origin'den oraya bağlanıp oynayabilirsiniz. Fakat oradan oyna-, orada oynadığınız Ultima Online ile buradaki Türk sunucularda oynadığınız Ultima Online arasında dünya kadar fark var şu anda ve ben hani Türk sunucularındaki halinin daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Durum bu. E A Games'in elinde olması, yani düşünün aslında Need for Speed yapabilecek kapasitede bir firmanın elinde olması Ultima Online'ın e, şu anki konumunu birazcık kötü durumda tutuyor ve insanların çoğu gelecekle ilgili çok ümitli değil. Fakat E A Games durumun birazcık farkında son bir iki yıldır. Yaptığı yeni güncellemeleri birazcık düzgün düzgün yapmaya çalışıyor. Bunu bozmazsa birkaç yıl sonra Ultima Online tekrar hayatımıza girebilir ki Lord of the Rings'in de dizisi çıkacak. Amazon eğer bunu başarabilirse, biliyorsunuz koronadan dolayı birazcık gecikebilir ama onunla birlikte bu tip oyunlar birazcık daha ön plana gelebilirler ve E A Games de söylediğim gibi düzgün update'ler yapıyor. E A Games'in oyunu elden çıkartmasını bekleyen de binlerce insan var. Hatta iki bin yirmi yılında şu anda girip Serve U O veya Sphere Server veya yani şöyle söyleyeyim, Ultima Online Emulators gibi aramalar yaparsanız keywords'lerde yeni emülatörleri yazmak için veya Ultima Online'ı modifiye edip yeni oyunlar çıkartmak için veya yeni sunucular ya- çıkartmak için uğraşan binlerce insan olduğunu göreceksiniz. Yani oyun hala çok aktif ve bunlar bana da ümit veriyorlar. Ultima Online hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.